Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Tamir Evi YouTube kanalımıza hoş geldiniz öncelikle. Aracımız görmüş olduğunuz gibi Opel Astra H. YouTube'dan ve gruptan bizleri takip eden bir abimiz kendi aracı. Aracı topluyormuş daha doğrusu arkadaşlar. Birçok arızası vardı. Arıza derken topladığı için bütün motor bakımlarını da yaptırmak istemiş. Öncelikle buraya bir geçelim arkadaşlar. Sente ayarımızı yaptık. Triggerimizi taktık arkadaşlar. Devir daim değişti. Birçok malzeme değişti. Onları göstereceğim. Şimdi babamın yaptığı arkadaşlar bağlantı ayağını monte ediyor. Tabii ki V kayışı var.
Yaptığımız işleri söyleyin.
Söyle ha, sen anlat. Takarken anlat. Sıkıntı yok.
Bu aracımızın arka fren balataları, arka porya bilyaları, ön fren diskleri, ön fren balataları, şanzımanı dağıttık ve topladık. Niye derseniz şanzımandan aşırı yağ kaçağı vardı. Şanzımanın onarımını yaptık. Direksiyon kutusu tamiri yapıldı. Motor yağ karteli yağ kaçağı vardı. Contası değişimini yaptık. Bujileri değiştirdik. Trigger seti, devir daim değişti.
Birçok malzeme var arkadaşlar. Altta dediğimiz gibi şanzıman açıldı. Onu belki kaldırdığımızda gösteririm. Bunu montajlamayacağım. Direkt atacağım. Direksiyon kutumuz tamir oldu arkadaşlar. Şanzımanımız açıldı. Aşırı bir yağ kaçağı vardı. Dediğimiz gibi aracı topluyor müşterimiz arkadaşlar ve komple ağır bakım sayılabilecek bakımlarını yapıyoruz. Burada dediğimiz gibi devir daim değişti. Motor kulağını şu an babam montaj ediyor. Ben şuradan kısaca bahsedeyim arkadaşlar parçalarından. Fren hidroliğimiz arkadaşlar DOT 4. Bu direksiyon yağıydı değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar bunu Opel'lerde kullanmanızı tavsiye ederim. Febi markadır. Bayağı da kalitelidir. Direksiyon yağımız yeşil olandı bu. Doğru mudur baba?
Evet.
Burada neyimiz var arkadaşlar? Burada antifrizimiz var. Yarı konsantre 4 mevsim üstün koruma diyor. Antifrizimiz burada. Arka porya bilyası arkadaşlar. ABS sensörü genellikle arıza verir. Sensörü değiştirirler ama arıza porya bilyasından da olabilir. Onun dışında gergi rulmanımız arkadaşlar. Komple bilya değil yani. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gergi rulmanımız. Bu değişecek. Birçok iş yapıldığı için bunlar sonradan takılacak. V kayışımız arkadaşlar. Continental önerdiğimiz bir markadır bu arada. Geldik arkadaşlar. Bu neymiş? Bu hava filtresi. Şöyle göstereyim. Polen filtremiz.
Onun dışında arkadaşlar şöyle 5.30 titanyum Castrol H arkadaşlar. Tam sentetik dizel ve benzinli araçlar için. 5 litre bu. Evet. Burada neler varmış? Burada da arkadaşlar triger setimizin şeyin baba bu.
Kirger kayışının kutusu.
Triger kayışın kutusu. Yine rulmanları da mevcut arkadaşlar.
Devir daimin kutusu.
Yine aynı şekilde Opel GM devir daimimizin kutusu. Yavaş yavaş geçiyoruz.
Bu
Burada MGA ön fren balatalarımız arkadaşlar. Yağ filtremiz boş. Görmüş olduğunuz gibi. Yine şuradan toplayacak olursak şöyle 4 adet buji arkadaşlar. 2 set motor. Bujilerimiz GM. Buraya bakalım. Buraya geçelim arkadaşlar. Burada disklerimiz, eski disklerimiz. Aynı şekilde fren balatalarımız, askı rotumuzun kafası arkadaşlar.
Bak mesela.
Yine aynı şekilde burada fren balatamız. Burada arkadaşlar keçelerimiz mevcut. Akis keçesi bunlar. Bunlardan da yağ kaçağımız vardı. Akis keçeleri de değişti. Burada da arkadaşlar eski fren balatalarımız. Görmüş olduğunuz gibi arka bu arkadaşlar. Uzun olur. Kampanya olduğu için bu şekilde. Disk olanlarda ise yine aynı bu ön fren balatası şeklinde oluyor. Kısaca bahsettik. Oradaki parçalarımız var. Sen devam edebilirsin baba bu arada. Eski V kayışımız. Burada da sökülen parçalarımız arkadaşlar. Motor kulağımızı da sıktıktan sonra arkadaşlar motorumuzu dengeye almış olduk. Burada devir daimi görüyorsunuz yenisini. Triger kayışımız yeni. Burada toparlayacağımız arkadaşlar hava filtremiz var. Trigerimizin ön kapağı var. Bu kelebeğin üstüne gelen borular var arkadaşlar. Tabi hava filtresi falan değişecek. Onları dışarıda değiştireceğiz. Sonra takacağız. Şu an babam ön kapağı takıyor. Komple ağır bakım sayılabilir. Bir değişmeyen arkadaşlar baskı balata diyebiliriz. Diğer ağır bakımları yapılıyor. Müşterimiz bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Bir de altını kaldıralım baba. Oradan bahsedelim.
Şimdi şunu söküp kaldırıyorum.
Tamam, bunları sık. Oradan bir altından da bahsedip videoyu bitirelim.
Aracımız kalkarken arkadaşlar kullandığımız parçalar burada. Eskilerini de gösterdim, yenilerini de gösterdim. Tavsiye ettiğimiz ürünleri de gösterdim. Burada mesela yine gergi rulmanı.
Dirgerin rulmanları.
Trigerin rulmanı arkadaşlar. Bu VYK'nın değil.
Gergin rulman.
Eskiler şöyle. Onları da gösterelim. Aklımda bulundukça hepsini söylemeye çalışıyorum. Bu arada buraya kadar izleyenler varsa videomuzu beğenip kanalımıza abone olurlarsa sevinirim. O kadar işin arasında bir de video çekiyoruz. Emek veriyoruz. Sizden de sadece beğeni yapmanızı istiyoruz arkadaşlar. Böyle detaylı anlatıyoruz ki bilgi sahibi olun. Bahsedelim baba burada.
Şanzımanın alt kapağı açıldı. Conta değişti.
Zaten belli yeşil.
Belli.
Yeni.
Şanzımanı sökmeden üzerinde ayrım yaptık. Ara conta değişimi yaptık.
Yine o da yeşil gözüküyor burada.
Evet. Üstten robotumuzun contasını değiştik. Aks keçemiz ve aks keçemiz.
Gösterelim onları. Evet.
Motor yağ karteli söküldü. Bak contalarını görüyoruz. Yenidir. Contalarını değiştik.
Işığı şuradan mı tuttu? Şuradan alabiliriz. Evet.
Yağ filtremizi değiştik.
Tam lambayı pek şey tutma da.
Direksiyon kutumuzu görelim. Kutumuz söküldü. Ses vardı. Kutumuz tamir oldu.
Direksiyon kutumuzun tamiratı gerçekleşmiş arkadaşlar.
Askırotlarımız değişti.
Şöyle onu da göstereyim. Çekmişken hepsini göstereyim. Askrotumuz da burada. Var mı başka anlatmamız gereken bu araçta? Zaten diskleri şöyle göstereyim. Yeni disklerimiz, yeni fren balatalarımız arkadaşlar. Altında trigger kapağını takacağız. Videoyu da uzatmamak adına arkadaşlar. Burada kesiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar.